İndirim. İndirim. Bu nedir? yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi üç. Son derece olumlu. yüzde doksan dört nokta yetmiş yedi. seksen dokuz puan. Ne oluyor? Yemeli.
Lezzetli.
Deniz kızı olmak isterken Dave the Diver oldum.
Sen zaten deniz kızı olmuşsun. Giydim elbiseleri hep yamalı yamalı. Yeni bir sevda ettim uzaktan kumandalı. yüz doksan T L etmez. yüz yetmiş bir T L. yüz doksan T L etmez.
yüz doksan T L etmez.
Yüz doksan T L etmez.
Yeni oyun. Yedi balık yakala dedi. Kaçma. Sakın kaçma. Balıklar tamam. Ustam sushi geliyor. Demek ki rekor falan da kırabiliyoruz. Güzel. Sushi. Malzemelerimiz burada. Bundan bol bol var. Menüye ekleyelim. Menüye ekle paşam. Oo, çay dökme de var. Tamam. Birazcık fazla oldu. Perfect <laughs> değil aslında ama olsun. Pek perfect değildi. Gelin yavrularım. Sana da verelim, zengin olduk. Yalnız biraz kilo konusunda sıkıntılıyız. <laughs> Stamina çabuk bitiyor. Güzel. beşte beş aldığımıza göre gayet güzel oldu. O nedir? D H L'i biraz kopyalamışlar. <laughs> P P L oldu D H L. Oo. Uuu. Anladım. Minik bir ahtapot. Oyun heyecanlanıyor mu? Evet, ikinci günümüz. Kız arkadaşım da bana lütfen. Evet, kız arkadaşımız iyiymiş. <laughs> Evet, bizden bir çeşit bitki ve deniz yıldızı istedi. Bir de cep telefonumuz eksikti. Üf, balığa bak. Balığa bak. Kaçma. Kaçma. Sabaha kadar avlarım ben seni. Ama bu balıkla kafayı bozdum. Ölmüyordu. Sonunda çok büyük bir balık yakaladım. Dahası var mı? Var tabii ki. Oh.
Oksijen mi? Aman ne güzel. Kullanabiliriz istediğimizde. Demek ki belli bir ağırlık taşıyabiliyoruz. Bu tahtayı atalım. Evet, birileri arıyor. Bizden ip ve demir istiyor. Bize silah yapacak. Evet, ikinci yıldız. Yıldızlar tamam. Şimdi iple demir bulmamız lazım. İpi bulduk. Ödülüm ne? Oo, zeytinyağı, yetmiş para ve soya sosu. Gayet güzel. Evet, sandıkların içinde de blueprintler var. Onlarla nasıl silah yapacağımızı öğrenebiliriz. Gidelim. Biraz sushi yapalım. Geliştirebiliyoruz. Ulan çay içmeye mi geldin sen bu dükkana? Sushi dükkanında çay içecek. Al sana fazla döktüm. Oh, zengin oldum zengin. Zengin oldum. Uçtuk. seksen yedi. Ateşler çıkıyor. Üçüncü gün. Sen kimsin? Bu da arkeolojist eksikti. Vay anasını. Yer altında yaşayan insanlar varmış. Evet, yeni bir şey daha açıldı. Daha fazla oksijen ve daha derine dalabilmek için elbise. Paramızı demek ki oksijen tüplerine, kıyafetlere harcayacağız. Hadi bakalım. Evet, seksen metreye dalabilirim. Vay, oyunun bölümleri de var. İşte şimdi heyecanlı oluyor. Demek ki bir hikaye de olacak bu oyunda. Sadece öyle salak salak balık tut akşamları sushi sat değil bu oyun. Ben oksijen tüpümü de level iki yaparım. Silahımızı upgrade edebiliyoruz. Kargo kutumuzu daha derinlere dalmak için ve daha fazla oksijen almak için tankımızı. Süper. Gayet başarılı bir oyun bu. Bakalım yetmiş metrede ebemizinkini görecek miyiz? Orada bir artifak varmış. Silahımız da değişiyor. Hallere bak. Evet, buradan daha çabuk botumuza kaçabiliyormuşuz. Güzel. Bu mudur? Bu mudur? Evet. Gidelim bakalım. Bir şey geliyor. O nedir? Bayağı büyük yani. Aman Allah'ım. <laughs> Bizim adam Yusuf Yusuf oldu. <laughs> Ne oluyor? Batıyorum. Orada akıntı var. Anladım. Mekaniklere baksan platform oyunu gibi. Evet, gayet böyle zeka isteyen işler de var bak. Adamlar yapmış yani de ben ağırım. Kutuyu sonra alırız. Hiç gerek yok. Koş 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 koş. Köpek balığı nedir bu? Hayır, hazır değilim sana. Daha sonra, daha sonra yapalım onu. Onu daha sonra yapalım. Ah. Şimdi de oyun Tomb Raider oldu.
Burada bir kaçış vardı. Gitsene oğlum. Hayır, tuş değişti. <laughs> C'ye basacağımı sandım ama hayır. Kurtarılırken tek bir şey seçebilirmişim. Hiç sorun değil. Amacımıza ulaştık. Derin sular çok tehlikeli. Ödül verdiğine o üç yüz altın. Evet, bir de Instagram gibi Insta yerine Cooksta. Hemen bakalım. Bence biraz mekanı geliştirebiliriz. Çok para ama ben paramı böyle saçma şeylere harcamak ister miyim? İsterim. Günün sonunda daha çok para gelecek. Farkını anlayabilen var mı? Tezgah biraz daha değişti. Alalım. Alalım. Cooks'ta puanlarımız çok önemli. Her balıktan üç tane harcarsanız bu şekilde daha güzel bir yemek oluyor. Cooks'ta yirmi sekiz like'ımız var. Ulan benim videolarımdan daha fazla like'ı var. Terbiyesiz bir sushi barı açmam lazım. on tane takipçi. Benim daha çok takipçim var. on takipçimiz olursa bir menü daha ekleyebiliyoruz. Bir kişi daha çalışıyor. Wasabi'yi bir arttırabiliyoruz. İyi bir şey aslında, bu sistemler çok güzel. Sayfamızda niye bizim resmimiz yok? <laughs> üç like almış garibim. Bir like da ben attım. Vermeyeceğim lan sana, like vermem ben. Benim resmim niye yok? Gerçekten oyunda her şeyi düşünmüşler. Bu kim? Evet, Instagram'da yazacak bizi Cooks'ta da. Köpek balığımı istiyor. Evet, araştırma da yapabiliyoruz. Bakalım, evet, köpek balığını keşfedelim bakalım. Kim avlayacak o köpek balığını? Getir pişireyim, ayıp ettin. Dördüncü gün geldi yine mahallenin delisi. O radar yapmış. Yunus! Bize bir şey anlatmaya çalışıyor. Hadi bakalım, bir Yunus'umuz eksikti. Köpek balığına götür inşallah ve beraber dövüşelim. Yavaş. Oğlum balık değilim ben, yavaş git. Yunus'u vursak ne olur <laughs> acaba? Al yavrum. Ödül olarak ne verecek acaba Yunus bana? Dans edecek. Köpek balığı. Korkuyorum. Bir köpek balığımız eksikti çünkü. Hayır, heyecandan. Kurşun bitti. Öldürdük. Üzülerek. Köpek balığın hazır hanımefendi. Bu kim ya? Yani garip garip tipler. Tipe bak. Bu da kart topluyormuş. Aşa benziyor bu. Ucuz aş. <laughs> Aşın böyle evde kalmış hali. Pokemon. Tipe bak Allah aşkına ya. Bakalım sinyalin sonu nereye gidecek? kırk beş metre sağda. Bakalım bu yer altında yaşayan insanların gizemi çözülür mü? Bulduk mu? Şimdilik yukarı çık diyor. Ne oluyor?
Gizemli olaylar oluyordu. Bulduk senin yeri, bulduk. Yarın gelecekmiş, tamam. Şimdi Cooksta'da işi pişireceğiz. Gelsin like'lar. Ben bu menüye köpek balığını eklerim. Demek ki bu balıkları level bir, level iki, level üç gibi arttırıyoruz. Ve giderek daha lezzetli oluyor ve daha pahalı oluyor. Geldi, yaşasın. Sana kralı geliyor köpek balığı yahnisinin. Al. Ney? İğrenç dedi. Hmm. <laughs> Uçtu. Gördüğünüz gibi buradan staff ekleyebiliyoruz. Beşinci günümüze geldik. Ve ayrıca kamera lensi, motor ve kompüter çipi istiyoruz. Vay anasını, herkes bir şey istiyor. Evet, bir kız başvurmuş galiba bizde çalışmak için. Beğenmezsem kesinlikle işe almam. Vay, burada puanlaması da var. Pişirme, servis, çekicilik de var. <laughs> Niçin bu bedava mı çalışacak? Güzel, ayıp ettin. Gel bedava çalış. Niye orada bekliyorsun yavrum? Sen de çay döksene. Çay döksene kızım, sen de bir şeyler yap. Yunus Efendi yine geldi. Kendi içinde side quest'ler de var. Ulan bu pembe Yunus da sürekli başı belada. Yukarıdan bana saldırıyorlar. Şerefsizler. Çekiyorlar Yunus'u. Rahat bırakın. Yuh, Yunus bize bir tane kocaman altın külçesi verdi. Yine sağ alt tarafı katlettiğimi fark ettim görüntü olarak. O yüzden görüntümü sağ yukarıya aldım. Geç olsun güç olmasın. O nedir? Kamera lensini bulduk. Çipi bulduk ve motor da yukarıda. Evet, hepsini aldık. Tabii ki. Yeni bölge de var oyunda. Efsane gerçek mi oluyor? Değişik yazı karakterleri varmış. Poseidon mudur bu? Kral ya da savaşçıymış. Yunusların ve deniz bitkilerinin resmi varmış. Fotoğraf çekeceğiz. Yakışıklı bir fotoğraf. Gayet güzel. Ne oluyor? Almamam gereken bir şey mi aldım? Kaçalım başımıza bir iş gelmeden. Laboratuvarda inceleyecekmiş bu artifaktı. O nedir? Öldürebilir miyim <laughs> boks eldiveniyle? Allah! Allah! Oh! Büyük beyaz mıdır bu?
Eyvah! Bence sen ölmezsin. Ben öyle tahmin diyorum. Ben olsam ölmem yani. Tabancayla ölmem. Hayır. Tabii ki oksijen bitiyor. Allah'tan oksijenim vardı. Ama bu ölmeyecek gibi. Bana silah ver. Öldürdüm. Woo. Yok, kaplan köpek balığıymış. Büyük beyaz nasıl olur acaba kaplanı böyleyse? Daha neler göreceğiz yani yüz on beş metrede bunu gördüğümüze göre daha aşağıda neler görürüz. Oo. Hikaye devam ediyor bu arada. Efsane değilmiş ve beni bulmaya mı geliyorlar, ne oluyor? Eyvah, ahtapot. yüz doksan T L etmez.